Ettim ruhumu hasta, bırakmadım yazmayı asla. Kalmadı dertsiz dünyada, düşüp de sakın ha durma. Hep ben söz karaladım, sense iş hiç kovaladın. Karardı gözlerim açamadım, sokakta boş boş kovalandım. Rüyalar gördüm her gece, uykum kaçtı lan her gece. Yatakta döndüm durdum, sordum sordum her gece. Yerimde saydım her gün, kafamda kurdum düştüm. Altını üstünü açtım, beynimi yordum her gün. Yıkar içini sabahın sesi.
Yıkar içini sabahın sesi.
Kendine gel ve de kendini bul. Yaptığını yap ya da yapamadan öl. Gel beni gör ve de yen beni sen. Yenemezsin. Olsun boş ver, yinele yinele kafanda kur. Yaptığın senin bu suç. Odaklan iyice, kendine güven ve uç. Sonra da otur ve sus. Çakraları aç baba, çakraları aç. Bizi görürsen duraksama sakın kaç. Yolum belli değil benim ama bugün benim günüm. Belki yok günüm, param pulum şanım şöhretim ama bugün benim günüm, iyi dinleyin. Şu an kimleyim? Kavi bana beat ver, feat'teyim. Senin gibi sade değil renkliyim. Bitti biralarım bir şişe, bir şişe, bir kişiye bir şişe. Ne yapalım, dağıtalım kafamızı bulalım. Ne zamandır soramadığımız soruları soralım. Eminim emirim yapalım, boş ver biz yolumuza bakalım. Bakalım, bakalım. Boş yere her şeyi kafamıza takalım, takalım. Tamam, her şeyi biz yapalım, yapalım. Canını mı yakalım, canımızı sıkanın illa bunları mı yapalım?